Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir videoyla, kahin videosuyla beraberim. Normalde ben sipariş videoları, arama videoları falan çekerim ama bugün efsane bir videoyla beraberim. Kahin videosu. Bakın, ihtiyacımız olan şeyler: boş bir kağıt, çizgili veya çizgisiz, kareli veya karesiz olan bir kağıt. Lakin boş olması lazım, boş. Önü veya ön ve arkası, ön ve arkası boş olması lazım böyle. Bakın, sonra kuru peçete ve ıslak mendil. Bunlar ne amına diyeceksiniz. Bunlar ne diyeceksiniz. Bunlarla beraber yapacağız. Hadi şimdi videomuzun kahin konusuna geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik. Şimdi kağıtla şey burada. Gördüğünüz gibi bunları koyuyoruz buraya. Buraya iyice yerleştiriyoruz bakın. İyice yerleştirmemiz lazım. İyice. İyice yerleştirmemiz lazım. İyice, iyice yerleştirdik ve yerleştirdik. Ondan sonra şu çeşmeyi açıyoruz ve kahine başlıyoruz. Haramakoma oramako, haramakoma oramako, haramakoma oramako. Şimdi kahinin gerçekleşiyor. Ne oluyor lan? Lan bunun böyle olmaması lazım. Bunu ne oluyor amına koyayım ya? Siktir. Kahin gerçekleşti. Kahin gerçekleşti arkadaşlar. Kahin gerçekleşti. Bakın, bunun bükül bükül olması lazım. Buraya geldiğinde bakın. Ve ne oldu? Büklüm büklüm oldu. Böyle sıkıldığında bu aslında böyle parçalanırdı. Lakin parçalanmadı arkadaşlar. Ananı sikeyim. O kimdir lan? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar İnşallah o orada yoktur. İnşallah hayaldir. Bu nerede lan?
Ne oluyor lan? Deprem mi oluyor? Koltuk sallanıyor. Koltuk sallanıyor. Ananı sikeyim. Arkadaşlar buradan gitmem lazım. Ulan maskeli vampirden sonra bir de bu mu çıktı başıma ya? Sen kimsin lan? Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar benim şu kapıyı kilitlemem lazım. Kilitlemem lazım. Kilitlemem. Kilitlemem lazım. Arkadaşlar kilitlemem lazım. Kilitledim kapıyı arkadaşlar. Şu anda bizim kapı böyle. Böyle çok tuttuğumda kilitleniyor. Lan! Lan! Niye gülüyorsun lan sen? Niye gülüyorsun lan? Gülme lan. Gülme lan. Gülme lan. Gülme. Az siktir lan. Arkadaşlar evden çıktım. Bakın. Evden çıktım. Oh. Şimdi evden gidiyorum arkadaşlar. Evden gidiyorum. Hadi görüşürüz. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız çekemem artık amına koyayım. Hadi bay bay. Arkadaşlar çekmem bilmiyorum ama büyük ihtimal çekmem. Ama isterseniz çekerim. Hadi bay bay.